Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ee, bu akşam Adil Maviş hocamızla beraber e, yeni bir programa başlayacağız. Ee, Şems'in kırk Kuralı adlı bir e, dizi hazırladık sizin için. Biz Adil hocamla e, zaman zaman beraber olur ve programlar hazırlarız. Geçen sene bu zaman isimli programda beraber olmuştuk. E, bu sene de aynı tarihlerde tekrar ikinci bölümünü hazırlayacaktık. Fakat bu koronavirüs e, sebebiyle programı değiştirdik. Dedik ki böyle <laughs> Instagram üzerinden bir birlikte çalışma yapalım. Bunun konusunu da e, Şems'in kırk Kuralı olarak e, belirledik. E, Şems'in bu kırk kuralı dediğimiz e, çalışma işte e, Şems'in on üçüncü yüzyılda yaşadı biliyorsunuz. Mevlana ile beraber çalışmaları oldu. Tasavvuf ve bilgelik konusunda çok önde gelen isimlerden bir tanesi. Biz onun özdeyişlerini ve kurallarını günümüz biliminin ışığında ve holistik bir perspektiften ele alacağız. Şimdi Adil Bey'i de programımıza davet edelim. Hocam hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Merhaba, merhaba efendim, hoş bulduk.
Evet, ben de tam sizden bahsediyordum. Dedim geçen sene yaptığımız programın bir tekrarını yapacaktık ama koronavirüs salgını bizi rota değişikliğine itti.
Evet, evet.
Nasılsınız? İyi akşamlar.
Hamdolsun, teşekkür ederim. Ee, biz e, kırk kuralı e, kırk gün içinde işlemeye niyet ettik ve her günde bir programı ele almaya niyet ettik. Doğru mu Aydın Bey?
E, Programımız öyle ama derler ki bakalım Mevlam neyler, neylerse güzel eyler.
Süreç içerisinde biz esnek olanı değiştirebiliriz.
<laughs> Biz, biz, biz bu şekilde yola çıkalım.
Aynı fikir. Aynı fikir.
E, hayırlısı Allah'tan. E, ve şunu da hemen programımızın başında söyleyelim. Sizle konuştuğumuz gibi e, yirmi dakika içinde programı bitirmek üzere odaklanalım. Ne diyorsunuz hocam?
Süper olur. yirmi dakika uygundur. Artı eksi iki dakika diyelim. yirmi dakika uygundur.
<laughs> Çok güzel.
Aydın Bey, şimdi ben şu,
O zaman zaman kaybetmeden evet. E, hemen
şuna, şuna inanıyorum. Her, her insanın kendi hayatında benim anayasam diyebileceği bir kurallar zinciri olmalı. Bu benim prensibim, bu benim kuralım, bu benim hayata bakışım, bu benim yaratılış amacımı tanımlayan farkındalıklarım diyeceği kurallar olmalı. Bu kuralları e, kişiler kendine, kendi perspektifine uyarlayarak kendi kurallarına dahil edebilir.
çok doğru.
E, bu çerçeveden Mevlana ile Şems'in ilişkisinden oluşan bu kuralların aslında onların yaşama bakışlarının özünü, tohumlarını temsil ettiği için biz de bu kurallara dikkat çekerek günümüze projeksiyonlarını ya da günümüze yansımalarını e, paylaşmak istedik. Sizinle
Evet.
bu alışverişe dahil ederek parlatmak istedik. Tekrar farkındalığı ortaya çıkartmak istedik.
<laughs> Çok çok iyi.
Peki ilk kural nedir?
Ee, onu rica edeyim siz bir okursanız.
Mevlana'nın ilk kuralı. Yaradan diye bir kavramımız var. Kimisi buna Tanrı der, kimisi Allah der, kimisi yaratıcı der. Yaradan.
Ee, bir burada hemen bir şey söyleyeyim izninle.
Onu bir... Buyurun efendim.
Ee, ben de genellikle Yaradan'ı tercih ediyorum. Hatta bana bazen bu konuda dostlar diyorlar ki hani e, Aydın Bey, Allah'ın adını böyle e, sık sık kullanın, e, iyi olur. Şimdi ben şöyle düşünüyorum, yani Allah dediğimiz e, kavram çok yüce bir şey. Onu biz böyle e, her yerde kullanmak çok güzel ama bazen de küfürlere falan da konu oluyor. Allah belanı versin falan diyoruz. Onun için biraz dikkatli kullanmak lazım. Yaradan daha kapsayıcı bir şey. Allah daha bir kucaklayıcı bir şey. Ben de Yaradan kullanmayı, e, Tanrı dediğimizde de Tanrı hani bu mitolojilerde falan da tanrılar olduğu için hani e, onu pek kullanmamaya gayret ediyoruz. E, yani Tanrı hani e, Yaradan'ın dünya üzerindeki yansımaları gibi oluyor. Hani çok Tanrı var. Dolayısıyla e, Yaradan güzel ama bol bol Allah'ı da kullanacağız. <laughs> Buyurun.
Ben de burada şuna dikkat çekiyorum. Allah'ın dini yoktur. Bizim inancımız, bizim kabullerimiz, bizim onu bulma yollarımız vardır.
Zaten
Ama Allah şucudur, bucudur diyemeyiz. Allah'ın bir dini yoktur. Yaradan bu anlamda belki daha kucaklayıcı bir ifade olarak taşıyor ve bir Hristiyana da hitap ediyor Yaradan.
e zaten bizim şimdi yapacağımız bütün konuşmalar hani biz Müslümanız ve İslam dini açısından bakacağız. Ama e, işte yeni dönemin holistik bakışın e, perspektifinde e, zaten hepimiz Allah'ın e, birimleriyiz. Hep beraber bir arada e, bir bütünlük oluşturuyoruz. Dolayısıyla e, sekiz milyar insan varsa dünyada, yedi buçuk milyar insan, biz onların hepsini kavrayıcı şekilde konuşmak zorundayız. Ee, başlayalım çünkü yirmi dakika e, kendimize koyduğum bir şey var, hedef var, onu tutturalım.
Yaradan'ı diyor ki Şems ilk kuralına koymuş. Diyor ki Yaradan'ı anlamak, tanımak için hangi kelimelerle tanıdığımız, tanımladığımız aslında kendimizi nasıl gördüğümüze ayna tutar diyor. Yani onu nasıl tanıyorsan aslında kendinle ilgili ona atfettiğin şeyleri taşıyorsun sen diyor.
Çok güzel.
Şayet diyor, Tanrı dendi mi öncelikle korkulacak, utanılacak bir varlık geliyorsa aklına, demek ki sen de korku ve utanç içindesin çoğunlukla. Eğer böyle değil de Tanrı dendi mi evvela aşk, merhamet, şefkat, bunları anlıyorsan sende de bu vasıflarda vasıflardan bolca mevcut demektir. İlk kuralı, ilk kuralı Tanrı, Yaradan, Allah korkulacak bir şey değil, merhametiyle, aşkıyla, şefkatiyle anlaşılacak, empati kurulacak, alışveriş içerisine girilecek ve e, bir aynaysa bunun aynasıdır
Çok güzel. Böyle. Çok iyi.
diyor.
Şimdi şurada tam bir soru soracağım. Ondan sonra rica edeceğim bu ayna konusunu senin çalışma alanına daha çok giriyor. Onu bize bir özetle. Ama ona geçmeden önce ben burada bir e, kritik bir soru sormak istiyorum. E, şimdi iki tane tarif var. Yani bir Allah'a korkuyla bakan, ondan ürken, bir de Allah'a sevgi ve e, şefkat öğesi olarak bakan iki grup ayırmış Şems. Doğru. Şimdi benim buradaki sorum şu. Acaba bu korkuyla bakanlarla sevgi ve şefkat açısından bakanlar arasındaki farklılık ne? Niçin bazı insanlar o şekilde bakıyor da diğerleri bu şekilde bakabiliyor? Şimdi bu sorunun bende bir cevabı var ama onu bilhare söyleyeceğim. Şimdi bu aynalık konusunda lütfen bizi biraz aydınlatır mısın? Ayna olmak konusunda.
Kendimizde olmayan bir şeyi başkasında göremeyiz ya da başkasında gördüğümüz şeyin bir parçası mutlaka ve mutlaka kendimizde bir yerde vardır. Ee, buna projeksiyon deniliyor psikolojide. Bir diğer adı da yansıtma. Bunu Sigmund Freud kullanmış. Anlamı ise projeksiyonun, yansıtmanın kişinin istemediği düşünceleri ya da davranışları aslında karşısındaki kişiye atfetmesi, onda varmış gibi göstermesidir. Eğer bunu alışkanlık haline getirdiyse, özümsediyse hastalıklı hal alabilir, hastalıklıdır diyebiliriz. Hatta bu hastalığın günümüze devşirilmiş olan ismi narsist kişilik bozukluğudur diyor.
Peki, Bir şey daha söyleyecek misin? Ben peki.
Yok, yok. Buyurun, buyurun.
Şimdi ben demin sorduğum sorunun cevabına doğru biraz yol alalım. Diyorum ki e, bu iki tip ayırıyoruz. Yani korkanlar ve e, güven duyanlar ve bu farkın sebebini soruyoruz. Şimdi ben de diyorum ki bakın aslında bu iki ayırdığımız bölüm arasında hiçbir farklılık yok. Tabii şimdi bu nasıl oluyor diye hepimiz merak ve şaşkınlıkla bakıyoruz. Biliyorsun ben e, bilime meraklıyım yani ve hayatı da bilimsel açıdan anlamaya ve anlatmaya çalışıyorum. Peki bir şeyin aynı anda zıddı da doğuyorsa ve bu ikisi arasında e, karşılıklı bir iletişim, etkileşim ve e, ilişki var ise bu ne demek oluyor? Demek ki bu iki tane birbirinden ayrı gibi duran, birisi pozitifse öbürü negatif gibi duran iki elektron aslında aynı bütünün parçaları. Ve bunların birbirlerinden pek bir de farkları yok. Nitekim bu gerçeğin farkına ta işte Şems'in e, çalışma arkadaşı Mevlana da şöyle güzel bir e, sözle buna değiniyor. Diyor ki dünyada her şey zıddıyla var diyor. Şimdi buradaki bu dünyada tabiri çok önemli. E, işte bizim holistik dediğimiz gerçek de bunu anlatıyor. Diyoruz ki yani evrende var olan her şey taşından toprağına, işte insanına, hayvanına, canlısına, cansızına, yani atom altı düzeyde birbiriyle bağlı ve örülü. Peki bu birbiriyle bağlı ve örülü olması ve bunun bilimsel bir gerçek olması bize neyi gösteriyor? Ee, aslında bizim iyi kötü, doğru yanlış, e, büyük küçük diye birbirinden ayırdığımız ve bir zıtlıklar içinde algıladığımız gerçeklik aslında insan beyninin ve dünyasal zihnimizin bir e, kategorizasyonu. Ve buradan giderek biz diyoruz ki e, Allah bize gazap eder, işte hata yaparsak bizi üzer e, e, ve onun işte yasalarına uymamız lazım. Çok doğru. Ama dünya mantığının dışına çıktığımızda, yani dünya atmosferinin dışında aslında iyi kötü aynı şey. Doğru yanlış aynı şey. Ve bu dünya atmosferine girdiği zaman Allah'ın sadece sevgisi, şefkati ve merhameti var. Bu sevgi, şefkat ve merhamet dünya düzeyinin içine girdiği zaman iki, ikiye ayrılıyor ve biz bunları iyi ve kötü olarak tecrübe ediyoruz.
Ve diyoruz ki bazen Allah bize e, gazap etti, bazen merhamet etti. Aslında Allah tek bir şey yolluyor. Sevgi yolluyor. Ama bu sevgi dünya atmosferine girince ikiye ayrılıyor. Dolayısıyla bu zıtlığın e, bir üst düzeyde aslında bir bütün olduğu ve bu bütünün iki parçası olduğunu anlarsak o zaman hayata bakışımız çok değişecek diye düşünüyorum. Ben buradan böyle bir yorum çıkardım. Sizin görüşlerinizi de ilgiyle merak ediyorum.
Siz konuşurken herkesin kendisi için yapmasını istediğim şeyi şu anda kendim için yapıyorum. Bu kuraldan kendi anayasama, kendime uygun, kendi lisanıma ve perspektifime uygun bir e, anayasa çıkartıyorum.
Bravo.
Ve bu anayasada diyorum ki zıtlıklarımızla, yani bize ters gelen, aksi gelen, öyle olmadığımız yönlerimizi temsil eden kişi, olay, kavram ya da farkındalıklarımızla, kısacası ters gelen şeylerle, zıtlıklarımızla çatışarak kendimizi bulamayız.
Güzel.
Zıttını kendini tanımak, tanımak için kullanabilirsin. Zıttını kendini tanımak için kızgınlık, öfke veya korkuyla değil, sevgiyle, hoşgörüyle, merhametle yaklaşarak zıttına kendini bulabilirsin. Kendime çıkarttığım kural bu oldu bu arada.
Hocam doğru kuralı çıkarttınız. Siz zaten dediğimiz gibi hani bu e, psikolojik konuların hocasısınız yani. Sizden ben de zaman zaman çok şeyler e, öğreniyorum. E, kendi dağarcığıma katıyorum. E, şimdi bir sıçrama yapması gerekiyor insanlığın. İşte bizim bu sıçrama yapmamızı da sağlayan bu yeni fizik dediğimiz kuantum fiziğin ortaya koyduğu bulgular. Eğer biz e, bizim bir derece üstümüzdeki bir ortamda, yani ne bileyim mesela Mevlana'nın düzeyinde, Mevlana'nın katında e, doğru ve yanlışın aslında aynı şeyin parametreleri, e, o deneyimin yaşanabilmesi için bize verilmiş olan artıları ve eksileri olduğunu anlarsak, hayata karşı bakışımız işte o zaman e, son derece olumlu, anlayışlı ve sevgi dolu olur. E, bu işi de binlerce yıldır bize bu tavsiyeler yapılıyor ama biz bunları uygulayamıyoruz.
Yeni olan bence, e, bize düşen de onu anlatmaya çalışıyoruz. Yeni olan e, bu evrenin yapısındaki, bizim hayatımızdaki ve Allah'ın bize gönderdiği tek araç olan sevgi bilgisini aklımıza yatırmamız gerekiyor. İşte biz orada zorlanıyoruz. Çünkü bizim içinde bulunduğumuz alan zıtlık alanı. Bu bir gerçek. Ama gerçeğin tamamı değil. Ve biz de sadece bu zıtlıkların geçerli olduğu alandaki maddesel bedenden ibaret değil, bir yanımızda bağlı olduğumuz o diğer bir üst alanın bilgileriyle de şu anda yaşıyoruz. Dolayısıyla eğer biz o üst bilginin bilincine varıp ve bugüne kadar yapılamadığı şekliyle aklımızı buna yatırırsak, işte o zaman inancımız hiçbir şekilde sarsılmaz ve inancımız belli, ne diyelim, dogmalara bağlı kalmaz. Direkt olarak Allah'ın sevgisinden var edildiğimizi, bu zıtlıkların, çektiğimiz acıların ya da mutlulukların aynı bütünün dünya deneyim alanı için düzenlenmiş parametreleri olduğunu anlarsak, bütün o, o yüzyıllardır beklenen dünya insanlarının kardeşliğine hızlı bir adım atarız. İşte bunun için de bizim bunu aklımızın yatması lazım. Aklımız nasıl yatıyor? Bilim şu anda bütün dünyanın ortak buluşma noktası. Yani bilimin söylediği bir şey, hani dini yaklaşımları, felsefi yaklaşımları reddedebiliriz, katılmayabiliriz. Ama bilimin söylediği, bilimin ortaya koyduğu hiç kimse itiraz edemez. Ve bilim bugün diyor ki, işte iyi ve kötü arasında, parçacıklar arasında bağ ve e, ilişki ve iletişim var. Benim de buradan çıkarttığım sonuç bu hocam. E, ne derler hani herkes <laughs> kendi neticesini çıkartır ama
Ee, Yunus Emre'nin de benzer bir yaklaşımı var.
e, tabii bu arada bir sürü yorumlar.
Diyor ki insan sevgi yoluyla Tanrı'ya ulaşır. Çünkü insanla Tanrı arasında özdeşlik vardır. Ancak insanın bu madde evreninde bulunması, ruhun tanrısal kaynaktan uzak kalması bir ayrılıktır. Bu ayrılık insan yaşamı boyunca Tanrı'yı düşünme, onu ona özlem duyma olaylarıyla karşı karşıya getirmiştir. Gerçekte insan, Tanrı, evren üçlüsü birlik içindedir. Var olan yalnız Tanrı'dır. Türlülük bir görünüştür. Çünkü Tanrı kendi özü, özü gereği bütün varlık türlerini kapsar.
her varlıkta parçalarını yansıtır, kendini yansıtır diyor.
Çok güzel söylemiş, uzun söylemiş. Hani e, Yunus'un bir sözü var Mevlana için, diyor ki çok güzel anlatmış ama uzun anlatmış diyor. Ben olsam <laughs> ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm dermiş. Güzel anlatmış, uzun anlatmış. Abi en sonunda söylediği işte işin özü. Çünkü hepimiz aynı bütünün parçalarıyız hocam. Artık bunu bilimsel olarak anlatabiliyoruz. Yani bu çok önemli.
Efendim son, son, son iki dakikamız var. Ee, şöyle çok çabuk bitiyor.
<laughs> Bitti mi hemen?
<laughs> Şöyle şöyle vurgulamak istiyorum. Ben kendimi bu hayatta hani insan şunun için geldim, bunun için geldim tarzında yorumlar yapar ya. Ben kendim için öğrenmek için geldim diyorum.
Evet.
Öğrenmenin içerisinde salt, iyi şeyler yok. İstemediğim şeylerle de hayatta öğreneceğim pek çok deneyimler beni bekliyor. Geçmişte olduğu gibi gelecekte de öyle. Öğrenme süreci içerisinde anlamak benim için çok önemli. Anlama olayını öfkeyle gerçekleştirebilirim. Tabir uygunsa istemeye istemeye ya da sevgiyle gerçekleştirebilirim. Ben bu kuralda başıma gelen her neyse içinde istemediğim şeylerle karşılaşıyor olsam bile sevgiyle bakabilmenin bana daha fazla şeyler öğreteceğine inanmak istiyorum diye yorumluyorum.
Çok doğru. Aslında bu bahsettiğimiz acıyı ve tatlıyı bir tutmak, e, bu işte demin anlattığımız üst boyutlu bir bakış. Zaten bir de son onu söyleyeyim. Yani bizim hayatımız dedik ya zıtlık içinde, yani evrene enerji girdiği zaman ikiye ayrılıyor ve bu zıt kutuplar haline geliyor. Yani acı olmazsa zaten biz tatlıyı da anlayamayız. Yani bu perspektif bize şunu da kazandırıyor. Aslında kötü dediğimiz, acı veren dediğimiz aslında ne yapıyor biliyor musun? Ee, bizim olumlu yöne gitmemiz için bize yardım eden aslında bir görevli ve bir hizmetli. Yani bize acı verenler de aslında bize hizmet ediyorlar. İşte gerçek e, hoşgörü anlayışı inşallah buradan yürüyeceğiz.
Aydın Üstadım, kırk kuralın birinci kuralını tekrar ederek bitirmek istiyorum. Yarın hangi kurala dikkat çekeceğimi de söyleyerek son sözü size bırakıyorum.
Bravo. Tamam.
Yaradanı hangi kelimelerle tanımladığımız kendimizi nasıl gördüğümüze ayna tutar. Şayet Tanrı dendi mi öncelikle korkulacak, utanılacak bir varlık geliyorsa aklına, demek ki sende korku ve utanç içindesin çoğunlukla. Yok eğer Tanrı dendi mi evvela aşk, merhamet, şefkat anlıyorsan, sende de bu vasıflardan bolca mevcut demektir diyor. Ve ikinci kuralda da ki yarın ele alacağız. Aynı saatte saat onda hak yolunda ilerlemek yürek işidir.
Evet.
Akıl işi değil. Kılavuzun daima yüreğin olsun, omzun üstündeki kafan değil, nefsini bilenlerden ol, silenlerden değil diyor.
Of, bu nefs konusu da öyle bir konu ki hocam daldık mı çıkamayız. Orada yine bizim farklı fikirlerimiz var. Ee, peki,
Peki, son sözü size bırakıyorum üstadım ve kapanışa buyurun.
<laughs> peki. Ee, hem sana hem de bizi izleyenlere çok teşekkür ediyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. Evet.
Hoşçakalın efendim.